Ağzına yüzüne çubuk sokulurken çekeceğim ve atacağım.
Dur o zaman bir kameraya bakayım bir. Ne yapacağız bugün şimdi? Sen çok üstüme geliyorsun ha.
Ne yapacağız bugün? Ben aşı olacağım.
Sen aşı olacaksın, ben de test. Hadi her şey video için Simge. Bunu ben başarabileceğine inanıyorum. En azından bir adımını, bir adımını feda et ama atla.
Buradan Halil Arda'ya sesleniyorum.
Bak senin bugünkü yaptığın bu korkaklık yirmi yıl boyunca senin peşine bela gibi takılacak. Japonya'ya gidemeyeceksin Simge. Bugün atlayamadığın iş.
Halil Arda Bey, buralar hep göl olmuş.
Başkanım ya.
Şu bisimi bir türlü deneyemedik, farkında mısın? Bu doktorları izledin mi?
Evet. Hayır.
Doktorlarda bir tane estetisyen vardı.
Do
Arslan, Arslan mıydı? Arslan olması lazım. Arslan Bey.
Kutsi'yi biliyorum ben doktorlarda.
<laughs> Kutsi değil bu. Kutsi'nin de Allah belasını versin. Geçen gene bir dizide bir tane kadının nikah masasında bırakmış adam.
Ha evet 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 evet.
Adam her dizide
Bayağı yaşlanmış ya da makyajı mı öyle anlamadım.
adam her dizide aynı şey yapıyor. Her dizide evlenmeyeceği nikah masasında geliyor aklına.
E, izliyorsunuz işte.
Bu
Ha.
estetisyen şey e, bir tane bir tane repliği <laughs> hastaneye geldik ya, bir anılarım canlandı.
E. Doktorlar dedikodusu. Ha evet gerçekten.
Bir kafama soktuğun şeyi, şemsiyenin şeyini. Bir estetisyen şey diyor. Onun bir repliği var. İşte ben sana aşık değilim. Aslında ben bütün kadınlara aşığım diyor. O yay burcu erkeği işte.
Aşılı yerime dokundum bu arada. Aa! Yay burcu erkeğim. Yay burcu erkeği sapıktır diyelim geçelim o zaman ama terazi burcu erkeği flörtözdür.
Yay burcu erkeği bütün kadınlara aşıkmış. O kadar çok böyle şeyler.
Çok genelleyen adamlar tatsız olur.
Bak şurada test vereceksin işte sen.
Burada mı test vereceğim?
Evet. Şuradan şöyle çekeyim. Belki orada çekemem.
Hayır bak yapma. Onu optimum da yaptın.
Heyecanlı mısın? <laughs> Neyi?
Onu optimum da yüzüme soktun.
Gene yap. Yakınlaştırırım. Zoom'u var bunun.
Hızlı bakarım.
<laughs> Ya var ya, şemsiyemi aldı. Ya elimde telefon, elimde ıslanıyorum. Benim şemsiyem ya.
Kudurmak serbest.
Alsaydın kendi şemsiyeni.
Paralı değil.
O zaman ilk önce ben aşımı olayım. Çünkü ben sonra yarım saat bekleme sürem var ya. Benim alerjim var, beklemem lazım.
Ha. <laughs> Şans. Yemin ediyorum var ya.
<laughs> Ne?
<laughs> Meyve suyu falan da içmen gerekiyor mu?
Ne ya?
Ha?
Evet. Vişneli.
Su içmen gerekiyor mu?
E, vişneli meyve suyu içeceğim çıkınca.
Bu
Barkod mu alıyorum şu an?
Evet.
Sanki daha önce iki tane yaptırmamışım gibi. Yaptırayım. Üç kişi var şu an.
Diktatör medya kuruluşları gibi yalan haber verip duruyorum bana. Barkoda gerek yok işte.
Var bir şeyiniz. <laughs>
Çocuklara haber kanalı gibi yemin ediyorum. İkidir yanlış bilgi veriyorsun bana.
Orası da öyle.
Değil mi?
Hangi kafeye gideceğimizi düşünmemiz lazım şimdi otuz beş dakika bir dakika.
Timelapse yapacağım ben burada ama <laughs> evet arkadaşlar, şemsiyeniz ters döndüğünde ne yaparsınız onu gösteriyorum ben size.
Şemsiyemi şemsiyemi düzelt bir mühendis olarak. Güzel, aferin. Verecek mi?
Talip'le <laughs>
<laughs> Ver şemsiyemi. Islanıyorum. Halil Arda.
Halil Arda merhaba, nasılsın abi?
<laughs>
Hindistan-Pakistan savaşı cephe hattı gibi. Takla at, takla at.
Hadi gidelim.
Koş koş koş, utandı nasıl koşuyor bak.
Ne içeceğiz?
Ben mi?
Evet. Ne içeceğiz? Sen mi değil biz.
Ee, ya ben bir Amerikan içmeden kendime gelemiyorum ya.
Bir. Ne?
Sen?
Ben de cappuccino içmeden kendime gelemiyorum pek. Ama içtim bugün. O yüzden biraz kendimde gibiyim.
Bir ara şu Avusturya kahvesi mi, Viyana kahvesi mi, Österreich kahvesi mi ne gidelim de onların kahvesi varmış ya.
Ve bütün coğrafyayı saydım şu an.
Müzik çok iyi bu arada.
Müzik.
Az önce Kum Gibi'nin Osmanlı versiyonu çalıyordu abi.
<laughs> Evet.
bin yedi yüzlerde böyle bir tavernada oturuyor gibi hissediyorum şu an.
Işıkları çok seviyorum buradaki. Bu korona test için barkod alma sırası herkes iç içe duruyor. Burada da Acarlar Devlet Hastanesi'nden reklam almış ya, şaka gibi. Hazır mısın?
Şu, şuna benim kanımdan biraz koysunlar, dünyadaki bütün hastalıklar son bulacak.
Buna kan değil, ee, balgam ve
Balgam, bok,
<laughs> vücudundaki bütün değişik sıvıları koyacaklar.
ter.
Evet, <laughs> hepsini koyacaklar. Hazır mısın?
Biraz ya. Hazırım abi gerçekten. İnsanlığımızı kaybedeceğiz. Ağzımıza, yüzümüze, her yerimize çubuk sokacaklar.
Evet.
Aç abi.
Birazdan sümüklerin o şeyin içinde olacak.
Şuradan birazdan <clears throat> diye bir ses duyarsan o benim, tamam mı?
<laughs> Aynen.
Hani.
Bak, sana tavsiyem burnuna girerken refleksle kendini geriye çekiyorsun.
Ha.
Bu sefer dört beş kere tekrar sokmak zorunda kalıyorlar ve can- <laughs> canın acıyor o zaman.
Ben ileriye doğru ittireyim şöyle.
O yüzden kendini geriye doğru çekme.
Tamam. Şey, başka var mı tavsiyen?
Bir kere de bir, bir kere de bitsin.
Ağza sokarken
Yani geriye çekme kendini, bir kere de bitsin.
ağza sokarken de kusma değil mi?
Aynen, kusma.
Abi şimdi burundaki sümükler ne olacak? Buruna soktuğunda.
Nasıl ne olacak?
Sümükler varsa ne olacak?
E, tam çubuğun içine alacak işte.
Ay onu görecek.
Olması gerekiyor zaten.
Onu görün. Ha.
Sen görmüyorsun bir şey, merak etme.
Ben de şeyim, test konusundaki bilir kişi, tecrübeli kişi. Çift maskeyiz ikimiz de ama ya olabildiğince ben girmemeye de çalışıyorum bu kuyruğa. Ya umarım bir şey kapmamışızdır. Evet, hadi bakalım.
Lanet olsun dostum, <laughs> gidelim.
Gözlerde hafif yaşarma. Nasıldı?
Şuramda bir his hissediyorum.
Evet, burnundaki bir, bir süre kalıyor.
Bir süre kalıyor değil mi o? Normal mi o?
Normal normal. Ama acısının geçmiş olması lazım.
Yanma var hala burnumda.
Tamam ama acımıyor şu an. Sadece sokarken acıyor.
Acıma yok. Acıma yok. Burnumda yanma var şu an.
Tamam, geçecek o.
Böyle şey e, burun spreyi var ya, yanar mentollü.
Evet.
Onun gibi bir yanma var. Bir de şuradaki bir his. Hani buradan içeriye soktu ya.
Hı hı.
Damağımın üstlerine, ama burada hissediyorum onu.
Evet.
O şu an var ama böyle her saniye böyle yüzde beş yüzde beş azalıyor hissiyat.
<laughs> Gözyaşlarını siliyor bir yandan.
Ama bak öndeki
Çok du-
öndeki iki elemanı izledim. Gel yürüyelim şöyle bir.
çok duygulandın ama şu an.
Abi ağlamak istiyorum ya.
<laughs> Ağladın zaten.
Bedavaya test oluyor. Almanya kıskanıyor bizi. Şey, bu çok değişik bir his ya. Bu ne saçma bir şey ya.
Şurada hala insanlar yaptırıyorlar.
Öyle bir sümküresim var ki şu an. Bütün herkesi burada midesini bulandıracak şekilde ama yapmayacağım.
İşte keşke sırada yapsaydın da kaçsalardı. Azıcık sosyal mesafeye uymuyor kimse.
Ha bak neyi diyeceğim sana. Öndeki iki kişiye baktım, tamam mı?
Çok içime girdin, dur.
Öndeki iki kişiye baktım. Onların böyle böyle yaptı çıktı gitti onlar. Dedim acaba bana da mı öyle yapacaklar? Meğersem orada burnuna sokuyormuş o. Çok hızlı yapıyor kadın. Böyle böyle yapıyor, tamam mı?
Yok, seninki de çok hızlı gerçekleşti. Çektim ben.
Neyse ben herhalde sadece ağza sokacak dedim. Ağza soktu. Tam böyle gidecektim. Oradan bir çubuk daha geliyor. Böyle kafama kafama, tamam mı?
<laughs> Burnunu.
Direkt bak aç hani dur açı al falan yapma yok. Kadın direkt benim olduğum şekilde soktu böyle.
E kadın günde kim bilir kaç kişiye sokuyor. Alışmış artık yani.
Abi çok değişik bir şey yani. Bak, normal evrimsel süreçte insanların hiçbir zaman burnuna böyle çubuk sokmadıkları için nasıl bir his olduğunu anlayamıyor beyin.
E, değil mi? Ama
Mal oluyor şu an.
ama herkesin bir kere deneyimlemesi gereken bir değişik bir acı değil mi?
Çok garip bir şey ya. Yani diyorum ya işte evrimsel genimizde yok, bunu denememişiz daha önce. Çok ilk defa denediğim bir şey.
Deneyim işte. Bunlar hep deneyim. İnşallah ta negatif çıkarsın.
Gerçekten. İnşallah ne kadar. on iki saatte çıkıyormuş ya. Ne kadar çıkıyor bu?
Hemen çıkar.
Hemen çıkar mı?
Sabah, sabaha görürsün.
Tertemiz. Yani sabah <laughs> zaten on iki saat değil.
Evet. İşte olsun, sabaha görürsün.
İyi bakalım. İnşallah negatif.
Şey yapalım.
Hiçbir şey olmaz ya.
S S'ini koyalım buraya.
S S'i koyalım, aşağıya koyalım. T C kimliğini her şeyle koyalım da salak gibi bir de.
Benim <laughs> bir de pozitif çıkıyor. Pozitifi koyarız.
Pozitife koyarız.
Pozitifi koyarsak, pozitifi koyarsak sana da video çekeceğiz.
Temaslılarda da ben. Bana da temaslılarda.
Sana da çekeceğiz. Aslında baktığında kanalın büyümesi için senin pozitif çıkman daha iyi şu an.
Ya sus be.
Oğlum her şey kanal için, her şey planlı.
Kanal büyümesin. Ben negatif olarak hayatıma devam etmek istiyorum.
T'den.
Oha, şemsiyeyi kafama soktun.
Evet.
Evet, bitiriş, kapanış için geldik. Nasıl hissediyorsun bugün testten sonra?
Şu an çok iyi hissediyorum ama bak hemen geçti. üç dakikada geçti hislerim. Yani o acı macı falan değişik his.
Evet, ben dedim öyle.
Şu an daha çok yoruluyorum ama şu ışığı yüzüme yakalayabilmek için.
Senin belirtilerin geçti. Şu an ben aşı olduğum için benim kolum hafiften ağrımaya başladı.
Bakalım işte yarın sabah belli olacak akla kara. Kapanışı yapalım diyerek.
Şöyle hep şunu yapmak istemişimdir. Yapayım mı?
Yap.